Hafta içi de hafta sonu da yoğunluğumuz başladı. Haftanın 7 günü faaliyet gösteriyoruz. Tabii ki hafta sonu herkes küçük bir kaçamak yapmak için Marmara bölgesinde, özellikle İstanbul'a yakınlığı olarak bilinen Uçmakdere bölgemize paraşütle gökyüzünde buluşmak için geliyorlar. Biz de bu faaliyeti gerçekleştiriyoruz. Burada 250 metre ve 650 metre pistlerimiz olarak iki tane parkurumuz var. Genellikle ufaklıkları, çocukları alt pistlerden uçuruyoruz. Yetişkinler aksiyon, akrobasi istedikleri için 650 metre zirvemizi tercih ediyor. Her yolcumuz buradan mutlu mesut ayrılıyor. Hem görsel olarak hem keyif, haz olarak daha çok keyifli olarak buradan ayrılıyorlar. Her şekilde ısınma ve rüzgar buna etken olarak gösteriyor. Alt pistlerimizden 250 metre pistlerimizden 4-5 dakika kadar sürüyor. Hava biraz daha iyiyse 7 dakikaya kadar elimizdeyse eğer uzatabiliyoruz. Zirveden de 7-15 dakika arası sürüyor. Biraz deniz üstünde eğlence yaptığımızda akrobasi